Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün yemek yapımında buluşuyoruz. Ee, ocağa yarma koydum çorba yapmak için. Kabaklarımı oydum, biberlerimi oydum. Ee, şimdi yapımına başlayacağım. Çayımı aldım yanıma, onu da yudumluyorum. Kıymamı koydum. Yayla çorbası, yarmalı, kabak dolması, biber dolması, ee, mantar sote yapacağız. Bunları şimdi dolmanın içi için kıyma kavuruyoruz. Kıymayı bugün buzunu bu şekilde çözüyorum. Çünkü kıyma çok yağlı olduğu için çiğde yapmak istemedim. Ee, pişerken yağ çözülmez diye bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bu burada kavrulana kadar ben de soğanımı doğrayayım. Soğanlarımı yık, soyup yıkamıştım. Şimdi onları doğrayacağım. Bu bıçağı şeyle kesemiyorum ben, neyse. Heh, bu daha güzelmiş. Soğanları kavurmayacağım ama kıymasını kavuruyorum şu anda. Soğanları çiğden koyacağım. Şimdi tuzunu ekliyorum. Pul biberini ekliyorum. Karabiberini ekliyorum. Bunu şöyle döküyorum. Bunu bir güzel karıştırıp bu açılmadı gitti. Şimdi maydanozlarımı doğruyorum. Bunlar da hazır. Salçasını koyuyorum. Bunu en son ekleyeyim. Kıymasını da ekleyeyim.
Böyle konuştunuz.
Kıymasını ekliyorum. Bunun baharatlarını içine, kıymanın içine atmıştım. Şimdi bunları bir güzel karıştıracağım. En son maydanozunu atacağım. Şimdi maydanozlarımı ekliyorum. Bir güzel karıştırdım. Doldurmaya başlayacağım. Şimdi önce şeyleri dolduracağım. Kabaklarımı dolduracağım. Fazla doldursam da bir şey olmaz. Çünkü bunun pirinci az. Malzemesi çok olduğu için şu an. Bu tencereye de, de dar gelecek herhalde bu.
Hı, diğer tencereye vereyim anne.
Kabakların ağzına domates yapmıyorum. Kendi malzemesinde böyle kapatıyorum. Böyle. Bir tencereye şey yapmayacak. O bir tencerem küçük geldi. Buna aktardık. Şimdi biberlerimi dolduruyorum. Bak, bunların patlaması riski yok. Pirinç az olduğu için içinde. Bu şekilde doldurmaya devam ediyorum. Sizler nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Dolmayı. Patlıcan dolmasında, gerçi burada patlıcan yok da ben hepsi aynı malzemeden doldurabiliyorum. Kabağıydı, patlıcanıydı, biberiydi.
Tencereye tam iyi geldi bence. Üç, üç tane de şey doldururuz. Patates. Şimdi içinin sosunu hazırlıyorum arkadaşlar. Birazcık salça, yağ, tuz tekrar bunlardan ekledim. Biraz da çeşmeden su koyuyorum. Koyduğum sıcak su yeterli gelmedi. O yüzden şimdi üzerine ilave ediyorum. Arkadaşlar kabağın içine boşa gitmesin diye ben böyle çok seviyorum. Böyle malzemeyle karıştırıp üzerine ilave ediyorum. Güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Bu da tamam. Şimdi ocağa koyup. Şimdi arkadaşlar etimi marine yapmak istiyorum. Birazcık zeytinyağı, kekik, tuz, pul biber. Bunları bir güzel karıştıracağım. Biraz bekleteceğim içinde. Bunlar marinasyonda beklerken ben de yoğurt çorbamı yapacağım. Bunlar böyle beklesin arkadaşlar. Yağ az oldu herhalde. Birazcık daha gezdireyim. Yeterli. Bunların ağzını kapatıp burada bekletelim. Şimdi yayla çorbasının, yarma çorbasının yoğurdunu, içini, malzemesini hazırlıyorum. Bu kadar yeterli. İçerisine bir tane yumurta. Şimdi limon ekliyorum. Biraz yoğurt ekşi olmadığı için, ekşi olması için, sevdikleri için o yüzden biraz limon ekliyorum. Böyle karıştırıyorum.
Buradan suyundan alıp içine ekliyorum. Kesilmemesi için biraz daha alıyorum. Terbiyesini bu şekilde hazırlıyorum. Şimdi bunu ağır ağır ilave ediyorum. Un koymuyorum çünkü un sevmiyoruz. Bu şekilde kıvamı yine koyu oluyor. Nanesini attım. Üstünün malzemesini yapıyoruz. Birazcık da pul biber. Bunu böyle karıştırıp üstüne ilave edeceğiz. Çorbamız hazır arkadaşlar. Yiyenlere afiyet şifa olsun. Çorbamız da bitmiştir. Biraz böyle kaynasın, tamam. Fırın tepsimizi hazırladık. Fırın kağıdı olmadığı için yağladık. Bunları bu şekilde diziyoruz. Şimdi bu malzemenin içine soğan da katacağım için mantarları da buraya diziyorum. Üzerine biraz tuz, biraz tereyağı. Bu annemin yaptığı tereyağı da bunların ortalarına böyle koyuyorum. Çıkacağı zaman da üstüne kaşar koyacağız. Bu şekilde yak tereyağlarını koydum. Fırını iki yüz elli dereceye ayarladım. Şimdi bunu fırına vereceğim. Birazcık da tuz ekleyeceğim üzerine.
Ay çok attım ama neyse. Yemeklerimiz hazır. Pirzolamız, mantarlarımız fırından çıktı. Bu kadar. Bu kadar pişmesi yeterli. Nasıl gözüküyor arkadaşlar? Yiyenlere afiyet şifa olsun. Şimdi de buradaki yemeklerimi göstereyim. Çorbam hazır. Dolmam hazır. Mis gibi oldu hepsi de. Ellerinize sağlık. Yiyenlere şifa olsun. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoma, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.